E, şimdi Şeyh Ahmed Dehlevi e, Hindistanlıdır ve İngiltere'ye karşı, Britanya'ya karşı mücadele vermektedir. Efendime söyleyeyim, onlara karşı savaşmaktadır. Ülkelerinin istilasını sona erdirmek adına. Şimdi bu e, arkadaşlık, bu dostluk Mevlana Halid ile Şeyh Ahmed Dehlevi arasındaki bu dostluk, bu arkadaşlık, bu e, halifelik ilişkisi biz Kürtlere <coughs> korkunç bir e, tab, faturaya sebep oluyor. Yani Kürtlerin içerisindeki İngiliz düşmanlığı, Britanya düşmanlığı, İngiltere ile beraber iş yapmama, efendim söyleyeyim İngiltere ile beraber siyaset geliştirmeme e, şeyin temellerinden bir tanesi aslında bu Nakşibendi konunun e, bize dayatmış olduğu, belki o günün şartlarına göre doğruydu bilemem ama bize büyük acılar çektiren e, kararlardan bir tanesini bu olduğunu söylemeliyiz sevgili kardeşlerim. Yani nedir? Mevlana Halid-i Şehrezori ne diyordu? Ee, İngiliz İngilizlerle bir zinhar bir araya gelmeyeceksiniz, beraber iş yapmayacaksınız, beraber siyaset geliştirmeyeceksiniz. Bu o kadar güçlü bir damardı ki, bu o kadar büyük bir etkiydi ki Kürtler İngilizlerle bir araya gelmeyi e, küfür, efendimiz hakaret, korkunç bir olay olarak gördüler. Halbuki o günlerde ve bugünler dahi İngiltere denildi, Britanya denildi, dünya siyaseti, derin siyaseti, gücü ve kuvvetidir. Yani yeryüzünde şu anda insan, bir insan olarak en güçlü insan kimdir desen, hiç şüphesiz ki İngiltere Kraliçesi Elizabeth'tir. Halbuki biz Britanyalarla Kürtler olarak akrabayız. Bir şekilde kuzeniz. Yani Araplar Britanyalıların bu himayesinden faydalanırken, özgürlüklerine kavuşurken Suud ailesi vesaire. Efendime söyleyeyim Türkler, Türkler Osmanlı'yı Britanyalıların desteğiyle yıkarak e, tarihte ilk ve e, tek Türk devletini kurarken Mustafa Kemal ve arkadaşları, biz Kürtler Britanya'ya karşı savaştık. Ve vaktaki e, savaştık ve Britanya ile bir araya gelemedik. İçimizden Britanya'yla iş yapmak isteyen, beraber siyaset geliştirmek isteyen eşhaslarımız, havaslarımız, efendime söyleyeyim ileri gelenlerimiz olduysa da onları da işte din din alimlerimiz tarafından rezil rüsva ettik. Mesela onlardan bir tanesi de Şerif Paşa'dır. Huda'nın rahmeti, bereketi üzerinde olsun. Şerif Paşa e, e, Fransa'da, Paris'te İngiltere ve Fransa ile Kürdistan üzerinde, Kürdistan toprakları üzerinde bir anlaşma yaparken e, efendime söyleyeyim başını e, Say, e, Mela Said Kürdi'nin e, bir diğer ismiyle Said Kür, e, Said Nursi'nin çekmiş olduğu bir büyük bir e, harekat, telgraflarla, e, bildirilerle e, İngiltere ve Fransa'ya, Paris'e, e, e, bu barış heyetine, e, komitesine telgraflar çekerek e, Şerif Paşa'nın bizi temsil etmediğini, biz Kürtler olarak kaderimizin Türklerle beraber olduğunu falan vesaire böyle bir sürü laflar, bir sürü şeyler ve o gündür bugündür biz Kürtlerle Britanlar arasında böyle bir korkunç bir aşılamaz korkunç bir şey, bir hendek açıldı. Ve Britanya'da gücünü kuvvetini kullandı, dostlarını kullandı, etrafını ikna etti, Fransızları ikna etti ve Kürtleri devletsiz, statüsüz, hem de kendi ülkelerinde mahkum etti. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Şimdi size bir şey daha göstereceğim. <sighs> Rojava Gündemi diye bir hesap var. Uluslararası güçler hegemonyaları için tecrite ısrar ediyor. Hmm. Ondan sonra ne diyor? P Y D Kobani Eşbaşkanı Ahmet Hamo, Ömer Öcalan'ın ortaya koyduğu fikirler, özür diliyorum, Önder Öcalan'ın ortaya koyduğu fikirler A B D'nin Büyük Orta Doğu projesini bozdu. Projenin amacı Orta Doğu halklarını A B D'nin kontrolünde olmasını sağlamaktı. Şimdi bu Ahmet Hamo kafası sizce hangi kafadır? Bu kafa sizce Kürt'ü de hayır, bereket, izzet, şeref getirebilir mi? Bu kafa Kürt'e devlet verir mi? Bu kafa iyi bir kafa mıdır? Şimdi bu kimdir? Şimdi diyor ki bak orada titrine bak. Ne diyor? Ee, Kobani eş başkanı. Kobani düştü düşecek dediklerinde Kobani'yi IŞİD'in elinden çıkarıp alan peşmergelerimiz, gerillalarımızın yanında Kürt hava savunması gibi hareket eden kimdi?
Ahmet Hemo, sana sorarım. Ahmet Hemo, sana sorarım. Kobani'de DAEŞ'e, efendime söyleyeyim diğer barbarlara uçaklarla saldıran, onları yerle bir eden, onları perişan eden ve Kürtlerin kazanmasına sebep olan kimin uçaklarıydı? Sen eğer bu sözler Ahmet Hamo'ya aitse, ben tanımıyorum şahsen. Ve eğer Rojava gündemi diye bu hesap gerçekten Kürtlerinse, bunların ek-, aklını ekmek peynirle yemiş olması lazım. Aklını ekmek peynirle yemiş olması lazım. Ve bunların behamehal bizim içimizden atılıp sökülmesi lazım. Çünkü bunlar irin ve e, irindir. İrin, irin. Bak irin. Vücudu çürüten o irin var ya. Cerahat. Şimdi siz anladınız mı? Koba, yani mesela şu anda Rojava'da bu adam bir yönetici. Bunun Rojava'da işte başkan olduğunu düşünün. Amerika'yla efendime söyleyeyim müzakereler yürüten bir heyetin başında olduğunu düşünün. Bu adamın bize ne faydası olacak? Ne ne faydası olacak? Şimdi Şeyh Mevlana Halid Şehrezuli El-Kürdi ile Ahmet Hamo arasındaki paralelliği gördünüz mü? Allah'ınıza, sevdiklerinizin aşkına ellerinizi vicdanınıza koyun. Mevlana Halid-i Bağdadi veya da Mevlana Halid-i Şehrezuli El-Kürdi, Nakşibendi tarikatının modern anlamdaki kurucusu ve en büyük halifesi ile Ahmet Hamo, yani sözüm ona P Y D e, Kobani eş başkanı'nın arasındaki paralelliği gördünüz mü? Yani Kürt milleti, Kürt ulusu kadimliğinin yanında bunlara rağmen halen varlığını sürdürebiliyorlar. Bak bunlara rağmen. Said-i Kurdi telgraf çeker, Mela Said-i Kurdi telgraf çeker Şerif Paşa'yı rezil etmek için. Mevlana Halid-i Bağdadi el-Şehrezuri el-Kurdi ise Kürtlerin Kürtler ile Kürtler ile İngilizlerin Britanya'nın savaşması için, Britanyalılar siyaset yapmamaları için uğraşırken Ahmet Hamo da bir ön, e, Sayın Abdullah Öcalan'a bir iftira atarak, onun arkasına saklanarak, yani Ahmet Hamo, sana sorarım, Sayın Öcalan'ın böyle bir görüşü nerede olmuş? Nerede serdetmiş mesela? Mesela Sayın Öcalan Amerikalarla işbirliği yapmaya, Amerikalarla, Amerika ile beraber siyaset üretmeyi haram mı saymış? Günah mı saymış? Evet, itiraf ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin en başat, en can alıcı parçası Kürdistan'dır. Bağımsız Kürdistan'dır. Şimdi Ahmet Hamo, P Y D Kobani Eşbaşkanı. Size sorarım. Sayın Ahmet Hamo, siz Kürdistan'ı istemiyor musunuz? Siz bağımsız, birleşik, federatif bir Kürdistan'dan yana değil misiniz? Yoksa siz bizi kandırıyor musunuz? Sizin amacınız başka bir şey mi?